Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Kıymetli dostlar, farklı bir Ramazan geçirdik. Herkesin daha çok evinde olduğu, iftarları dışarıda sivil toplum kuruluşlarıyla ya da misafirleriyle geçirmediği, daha çok evinde ailesiyle birlikte iftar ettiği bir Ramazan geçirdik. Teravihleri camilerde değil, genelde evlerde kıldık. Mukabeleleri evde takip ettik. Dualarımız, ibadetlerimiz evde oldu. Yani sanki biraz zorunlu bir itikaf gibi öze dönüş Ramazan'ıydı. Güzel bir Ramazan olduğunu söyleyebilirim. Rabbimizle buluştuğumuz, tevbelerimizin, istiğfarlarımızın çok olduğu, manevi iklimden istifade ettiğimizi düşünüyorum. Ve şimdi bayram sabahı. Bayramlar genelde bayram namazlarıyla başlar. İnsanlar kalabalık bir şekilde camide bayramlaşırlar. Sonra annelerin, babaların elleri öpülür ve akrabalar ziyaret edilmeye başlar. Koştur koştur çocuklar şeker toplarlar, bayramlaşırlar ve birbirlerini tebrik ederler. Büyüklerin ellerinden öpülür, küçüklerin gözlerinden öpülür. Harçlıklar dağıtılır. Bu bayram maalesef bunlar olmayacak. Bu bayram daha çok sadece küçük aileler kendileriyle bayramlaşacaklar ki biz sabah namazı kıldık, kahvaltımızı yaptık, bayramlaştık. Şimdi de siz değerli dostlarımızla bayramlaşmak istedik. Rabbim inşallah bundan sonraki Kurban Bayramımızı yine birlikte güzel vakit geçirdiğimiz, büyüklerin ellerinden öptüğümüz, küçüklerin gözlerinden öptüğümüz saygılı, sevgili güzel bayramlara çevirsin. Bu durumdan da kendimize bir pay çıkaralım ve inşallah sanki son bayramımızmış gibi Rabbimize iltica edelim, tövbe istiğfar edelim ve affolunmuş bir şekilde inşallah huzuruna gidelim. Öncelikle mazlum coğrafyamız, yani ümmeti Muhammed'imiz, Doğu Türkistan'ından Suriye'sine kadar bütün memleketlerdeki mazlumlara Rabbim yardım ulaştırsın, bizleri ileriyle ulaştırsın, bizleri de burada aracı kılsın inşallah. Ülkemize dirlik ve birlik versin, ümmeti Muhammed'e vahdet nasip etsin. Evet, bir de teşekkür etmek istiyorum. Özellikle bu salgın süresinde sürekli hizmet eden sağlık personelimize çok çok teşekkür ediyoruz. Vefa grubunda çalışan öğretmenlerimize, memurlarımıza, imamlarımıza teşekkür ediyoruz. Sınırda görev yapan askerlerimize, iç güvenliğimizi sağlayan polislerimize teşekkür ediyoruz. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Evet, hizmet eden kardeşlerimin ellerinden öpüyorum. Sevgili yavrularım, öğrencilerim ve benden küçük olan kardeşlerim, hepinizin de gözlerinden öpüyorum. Bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbim inşallah nice güzel bayramlara eriştirsin. Hepiniz Allah'a emanet olun.